Bugün yirmi altı Nisan iki bin on altı Salı, Mars günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay güne hevesli ve coşkulu enerjiler veriyor. Yabancı kültürler, seyahatler, medya, basın ve hukuksal alanlarda hareketlilik artabilir. Sabah saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Sosyal medya, bilişim, spor ve turizm sektöründe hızlı ve sürpriz gelişmeler, eğitim ve seyahat fırsatlarıyla karşılaşabiliriz. Farklı kültürlerden kişilerle tanışmak, akademik konularda girişimlerde bulunmak için günü değerlendirebiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Koç burcundaki Venüs'le de üçgen açı yaptığında sosyal enerjilerin güçlenmesi ilişkilerimize de olumlu yansıyabilir. Heyecan verici tanışmalar, süregelen ilişkilerde de küçük sürprizler mutluluk verebilir. Yay burcundaki Ay on sekiz elli ikide boşluğa girecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.